Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi lekel hamdu kema yenbagî li celali veçike ve li azimi sultanike. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amma ba'd. Muhterem kardeşler, Allah nasip kısmet ederse inşallah bu tasavvufi sohbetimizde Neslihan Nurtürk kardeşimizin mükemmel bir yazısını sizlere aktarmaya uğraşacağız, çalışacağız inşallah. Üç Hata isimli bir yazısı. İnsanoğlu başına ne vakit hayırlı bir iş gelse, kendi marifeti zannederek sevinir. Ne vakit de kötü addettiği bir durumla karşılaşsa, kendisi dışında suçlular aramaya koyulur. Bu insanın ne hikmetse tabiatında, fıtratında var. Talebelere sorun, imtihanlarda zayıf aldığı zaman öğretmen verdi der, iyi not aldığı zaman da ben aldım der. Tabiatımızda var demek ki bu. Halbuki amentüyü bilen şunu da bilir. Hayrihi ve şerrihi minallahu teala, yani hayır da şer de Allah'tandır. Bunu teorik olarak bilmek ve ezberci bir mantıkla tekrar etmek kolaydır. Fakat idrak etmek ve gereğini yerine getirmek pek az insana nasip olan bir lütuftur. İdrak etmek, idrak etmek ve yerine getirmek. Bilmekle idrak etmek arasında dağlar kadar fark var kardeşler. İşte bu sebeple insanoğlu genel olarak hayra güler, şerre surat eder. Bolluk, ferahlık, zenginlik geldiğinde sevinir, darlık, sıkıntı ve fakirlik geldiğinde üzülür. Kendince hayır olan her iş için şükre, kendince şer olan her iş içinde şikayete meyleder. Meyyaldir böyle. Bu arada aslında şerlerin de hayırlar kadar nimet olduğunu, aslında şerlerin de hayırlar kadar nimet olduğunu, hayırda şer, şerde hayır gizlendiğini ve her ikisinin de bir imtihanın gereği olarak başına geldiğini unutur insanoğlu.
Evet. Bu yazıda özellikle şerler üzerinde duralım ve şerre davetiye çıkaran şu üç durumu özetleyip anlatalım. Zira malına, canına, evladına bir zarar ya da sıkıntı isabet ettiğinde hayırlısı olsun demek iyidir. Fakat ondan daha iyisi bunun ne sebeple gerçekleşmiş olacağı bileceğine kafa yormak, vicdan aynasında bu üç açıdan kendini dikkatlice sorgulamaktır. Öyle değil mi? Ayağımız taşa takılsa sebebini araştırmamız lazım. Şimdi geliyoruz bu üç tane hataya, üç tane yanılgıya. Namaz, birincisi namaz. Allah Celle Celaluhu namazını kılamayan kullarına koruma vaat etmiyor kardeşler. Namazını kılamayan, kılmayan, kılamayan kullarına koruma vaat etmiyor. Bu cümle çok önemli. Namazını dosdoğru kılanların ise fahşadan ve münkerden korunacağını bildiriyor. O halde beş vakit namazını kılamayan herkes kapısını belaya aralamış oluyor. Öyle değil mi? Korumadan uzak olan, korumasız olan insan artık her türlü bela, musibet, kir, pas, her şey onun üzerine yağmaya hazır hale gelmiş demektir. Savaşa giden insanın zırh giymeden, hatta ve hatta silah almadan savaşa girmesi gibi. Biz dünya savaşı içerisinde, bir hayat süreci içerisinde her türlü musibetlere açık haldeyiz. Bunun o zaman korunması gerekir, koruma almamız gerekir aslında. Şimdi ben beş vakit namazımı kılıyorum. Fakat yine de başım dertten kurtulmuyor diyenler varsa, öncelikle şunu söylemek lazım. Acaba niyet, edep, şuur ve huşu açısından namazımızın gerçekten de kılmış bir namaz mı, yoksa emredildi diye istemeden de olsa mecburen kılınan, geçiştirilen, savılan ve arada unutulan bir namaz mı bu? Değil mi? Bunu bir sorgulamak lazım. Eğer elimden geldiğince hakkını vermeye çalışıyorum, o kadar ki namaza başladığımda sanki dünyadan ayrılıyor, bir daha geri dönmek istemediğim bambaşka bir huzur diyarına varıyorum diyorsanız, o zaman ikinci maddeye bakınız. Zira namazınızı güzelce kıldığı halde bir münker isabet ediyorsa, muhtemelen kişinin ikinci açıdan hatası söz konusudur. <coughs> Bu ikinci hata, şer'i sınırlardır. Allah Azze ve Celle Kur'an ile yarattığı insanın hangi sınırlar içinde huzurlu yaşayabileceğini apaçık bildiriyor. Yaratanın ölçülerine ve sınırlarına, yaratanın ölçülerine ve sınırlarına riayet edenler için iki cihan sevinci mümkün olurken, şu veya bu sebeple Allah'ın sınırlarını ihmal ve iptal eden herkes için, Allah'ın sınırlarını ihmal ve iptal eden herkes için cefa kapısı aralanıyor kardeşler. Birinde korumamızı almıyoruz, her türlü musibetlere açığız. Bunda Allah'ın sınırlarını ihmal ve iptal edersek o zaman cefa kapıları aralanmış oluyor. Yine musibetlere kapılar aralanmış oluyor. Şimdi namaz kılıyoruz ya, daha ne yapalım diyecek olanlara hemen sıralayalım. Hemen sıralayalım. Bazı Müslümanlar böyle ikili sohbetlerde genelde böyle konuşuyorlar. Ya ben namazımı kılıyorum, haram yemiyorum, kimsenin hakkına, hukukuna girmiyorum. Efendim, faiz yemiyorum, 5 vakit namazımı hatta camide kılıyorum ama iki yakan bir araya gelmiyor. Başım sıkıntıdan, musibetten kurtulmuyor. Şu elin gavuruna bak yahu. Namaz yok, niyaz yok, her türlü melanet var ama tuttuğu altın oluyor. Cennet hayatı gibi hayat yaşıyor, lüks hayat içerisinde diyorlar bazı Müslümanlar. Namaz kılıyoruz ya, daha ne yapalım diyecek olanlara hemen sıralayalım. Faize bulaşmayalım, harama göz koymayalım, beden ve gönül tesettürümüze dikkat edelim. Beden ve gönül tesettürümüze dikkat edelim. Anne ve babamıza hürmette kusur etmeyelim. Akraba ile iletişimi kesmeyelim. Komşularımızın hakkını gözetelim. Müslüman devlet reisine itaat edelim. Kur'an'ı sünnetsiz anlamamaya çalışmak gayretine, Kur'an'ı sünnetsiz anlamaya çalışmak garabetine düşmeyelim. İsraf etmeyelim. Başımıza gelen menfi olaylar karşısında sabırsız olmayalım. Bu da Müslümanın eksik taraflarından biri. Sabırda sabırsızlık. Bismillah.
Razı olalım, şakir olalım, zakir olalım, abid olalım, arif olalım, amil olalım, hak yemeyelim, yedirmeyelim, tefekkür edelim, nimete kıymet verelim, sevelim, sevilelim, emin olalım, güvenelim. Fakat sevdik, güvendik diye tedbiri elden bırakmayalım. Senetsiz, sünnetsiz alışveriş yapmayalım. Bu konuya değinmiştik hatırlarsanız. Senetsiz ve sünnetsiz alışveriş yapmayalım. O senin amcandır, o senin amcan sayılır kızım deyip evladımıza namahrem eli öptürmeyelim. O senin amcandır, dayın sayılır, işte şuyun sayılır kızım, öp elini. Evladımıza namahrem eli öptürmeyelim. Sen benim kardeşim gibisin deyip şer'i sınırları çiğnemeyelim. Bu gibi şeyler özellikle mübarek bayramlarda oluyor maalesef. İki kardeş çocukları, karşı cins iki kardeş çocukları bayramda birbirleriyle sarmaş dolaş oluyorlar. Neymiş? Ablamın kızı, ablamın oğlu, dayımın kızı maalesef. Sadece kendi bedenimizi ve evimizi değil, tabiatı da temiz tutalım. Dikili kaç ağacımız var düşünelim. Hasetten, dedikodudan, gıybetten uzak, samimiyete, muhabbete, hakikate yakın duralım. Bununla da yetinmeyelim, hakikatli müminler olalım. Sadece okumakla kalmayıp her bir ayeti yaşama derdiyle yaşayalım. Hadi dünya derdinden de ahiret endişesinden de sıyrılıp sırf Allah rızası için ibadet edelim. Hasılı Kur'an'a ve sünnete uygun yaşayalım. Şimdi kardeşler, Allah'ın izniyle ben bunların gayreti içindeyim. Haramdan kaçar, helallerle yetinirim. Elimden geldiğince takva ehli olmaya çalıştığım halde yine de başıma bir musibet geldi diyenler varsa, işte o zaman öncelikle şunu sormak lazım. Niyetin halis mi? Desinler için mi yaşıyorsun, Allah için mi? Evet. Eğer haşa Rabbimin rızasına nail olmaktan gayrı derdim yoktur dediğiniz halde bir zarar isabet ediyorsa o zaman üçüncü maddeye bakalım. Zira bu durum muhtemelen üçüncü açıdan bir hata var demektir.
Üçüncü hata, ah hatası, ah. Allah Celle Celaluhu mağdurun ve mazlumun ahını yerde bırakmaz. Bırakır mı kardeşler? Mümkün değil, mümkün değil. Allah Celle Celaluhu mağdurun ve mazlumun ahını yerde bırakmaz. Kırmak, kınamak ya da haksızlık etmek suretiyle gönül yıkarak ah alan herkes cezaya kapısını aralamış olur. Bakın, kırmak, kınamak ya da haksızlık etmek suretiyle gönül yıkarak ah alan herkes cezaya kapısını aralamış olur. Hizmet etmekte olanlardan, bu hani hizmet yolunda devam edenler, hizmet ehli olanlar var ya, hizmet etmekte olanlardan imkanları esirgeyen, bir kadını iffeti hakkında haksız yere suçlayan, bir yanlışlığı düzeltmek için değil de o yanlışı yapanı utandırmak için ortaya koyan, eksiklerinden ya da günahlardan ötürü birini kınayan, kendini hakim zannedip bilir bilmez yargılamaya kalkışan, sağlam bir kaynağa dayanmadığı halde bir kişi ya da olay hakkında ileri geri konuşan, bu suretle bir gönül ah etmesine sebep olan herkes gelecek sıkıntıyı beklemelidir. Evet, bu hataları kendinde gören insan başına gelecek sıkıntıları beklemektedir. Beklesin. Bu kişinin kapısını bir belanın çalması için muhatabın bedduasına da gerek yoktur. Böyle davranan insanların birisinin illa ona beddua etmesine zaten gerek yoktur. Bir mazlumun ahını almışsanız, onun hak ve hukukuna tecavüz edilmişse, kul hakkına tecavüz edilmişse, hakkı olan verilmemişse, hele bu da bir mazlum, yetim, fakir, fukara ise, artık onun, bu mazlumun size beddua etmesine hiç gerek yok. Çünkü onların koruyucusu zaten Cenab-ı Allah. Dedik ya, ah alanın ahı yerde bırakılmaz, Allah tarafından o mutlaka alınır. Hani en güzel beddua neydi? Seni Allah'a havale ettim demek.
Bir sürü söze hiç gerek yok. Seni Allah'a havale ettim. Ya Rabbi, yargıç da sensin, savcı da sensin, işin gerçek manasını bilen de sensin Ya Rabbi. Hükmü sen ver dediğimiz andan itibaren artık işte cehennemlik olasın, yerlerde sürünesin. Bunlara hiç gerek kalmaz. Allah ondan öyle bir güzel çıkart. Nasıl çıkartır biliyor musunuz? Yani onu mesela aklıma geldi. Bir fakirlikle değil, onunla da sınar da Allah ona zenginlik de verebilir. Zenginlik, mal mülk verdikçe azar o kişi. Mal mülk verdikçe azar o kişi ve helakına sebep olur o mal. O karşı tarafta der ki ya bak fakir fukaranın, yetim kurabanın hakkını yedikçe zenginleşiyor bu adam. Yani şaşırır kalır Müslüman aslında. Aslında onun zenginleşmesine şaşıp kalmamak lazım. O zenginliğin onda afet getireceğini görebilmek lazım aslında. Fakirlik getirilmiş olsa, ha gördün mü bak işte yaptığını buluyor dersiniz. Ama zenginleştiği zaman Müslüman onun musibet olacağını kestirmiyor. Aklına dahi getirmiyor. Bu kişinin kapısını bir belanın çalması için muhatabın beddua etmesine gerek yok dedik. Zira iç yangınıyla gönülden çıkmış bir ah o kadar yakıcıdır ve Allah'a öylesine çabuk ulaşır ki başka hiçbir şeye gerek kalmadan karşılığı Allah muhafaza anında gelir kardeşler. Mazlumun ahı yedi gök yeri göğü deler Allah'ın izniyle. Ve anında da gelebilir. Bu kah kınadığı hale düşmek, kah evi yerinden dibine çekmek, evi yerin dibine geçmek, kah malına zarar gelmek, kah aile huzuru kaçmak gibi nice farklı farklı şekillerde gerçekleşebilir. Ben zenginliği zıttında bir şer olarak misal verdim. Ne yapmalı peki? Ne yapmalı? Vicdan aynasında nefsin vaziyetini seyredip, vicdanın aynasında nefsin vaziyetini seyredip nerede yanlış yaptığını araştırmalı. Bu yukarıda saydığımız o üç tane madde, namazında kusur, feveylül lil musallin, vay o namaz kılanların haline, vay o namaz kılmayanların haline demiyor bakın orada. Namaz kılanları muhatap alarak onlara tazir var Cenab-ı Allah tarafından. Vay o namaz kılanların haline. Peki namaz kılanların haline vaysa, vah o namaz kılmayanların haline. Ya Ve bugün çok gariptir, çok taaccüp edecek bir haldir ki evlatlarımız, torunlarımız, tosunlarımız namaz kılmıyor da kılımız kıpırdamıyor, hiç yüreğimiz sızlamıyor. Ama imtihanlarından zayıf geldiğinde veya derslerinden zayıf geldiğinde, bir şeyi kazanamadığında, elde edemediğinde içimiz burkuluyor onlara. Veya üzerine bir şey alamadık. Ya çocuğum işte güzel bir ayakkabı istiyordu da ben alamadım. Yüreğimiz eziliyor ya. Ama ayakkabı alamadığımızdan dolayı yüreğimizi ezen o yavrumuz, gönül bağımız, bahçemiz, ciğerlerimiz yarın ateşte cayır cayır yanacak. Bunu hiç aklımıza getirmiyoruz. Maalesef, maalesef. İşte onun için bu cümleyi tekrar okuyorum. Vicdan aynasında nefsin vaziyetini seyredip nerede yanlış yaptığını araştırmalı. Kim? Bizler. Araştırmalıyız ya. Nerede yanlış yaptık? Allah dostlarından biri öyle demiyor muydu? Hanımları kendisiyle kavga etmeye kalktığında veya emirlerinden birini yerine getirmediği zaman odasına çekilir ağlarmış. Ve Cenab-ı Allah'a da şöyle yakarır. Ya Rabbi, ben nerede ne hata yaptım da bunları benim üzerime salıyorsun? İşte peygamberi bir ahlak içerisinde olan zatların hatayı karşıda değil de kendinde görme metodu. Allah Resulü'nün metodudur bu. O ne diyordu? Sahabelerine ne diyordu o? Ne oluyor da bana sizi bu halde görüyorum? Hatayı kendinde izafe ediyor. Sahabeye siz nasıl bir insansınız ki bu halde duruyorsunuz demiyor onlara. Bana ne oluyor da sizi bu halde görüyorum? Peygamber metodu. Evet kardeşler. Ne yapmalı dedik? Vicdan aynasında nefsin vaziyetini seyredip nerede yanlış yapıldığını araştırmalı. Ardından ağlayıp sızlamak yerine şerdeki hayrı görebilmek için tefekkür etmeli. Eğer o şer bir yanlışa tövbe etmek, bir hatayı fark edip düzeltmek gibi hayırlı bir neticeye sebep oluyorsa tebessüm etmeli.
Ya Rabbi, sana binlerce şükürler olsun ki başıma gelen bu hatadan dolayı ben kendimi düzelttim. Ben kendime geldim. Ya Rabbi, ben seni tanıdım. Senin yoluna adım attım. Bu hadiseden sonra ben seninle tanıştım. Bu beladan sonra kendime geldim de namazlarımı düzene soktum. İşte bu musibetten sonra ben ahlakımı düzelttim. Öyle değil mi? Böyle bir sürü insan var etrafımızda. Zaten mümin herkesin ağladığı yerde hikmeti seyredip gülümseyebilen, herkesin vah ettiği yerde hadisenin batınına vakıf olup şükredebilen, herkesin güçten düştüğü zamanda kuvvetle doğrulabilen kişi değil midir mümin? Yıkılmayan, depremde sarsılmayandır mümin. İnanan budur zaten. Yıkılan insanın inancı yoktur. İnancını ve ümidini kaybetmiş insan yıkılır. Ama her zorlukta, ama her zorlukta dimdik ayakta durmayı beceren insan, imanının kuvvetiyle, ümit ışığıyla ayakta durur. Ve diğer insanlar hemen yıkılırlar. Evet kardeşler, evet kardeşler. Bunu sevgiliden gelen her şeyi baş üstünde taç bilmek suretiyle başarır. Zaten bir hataya binaen yaşatılmış ne kadar sıkıntı varsa inşallah o hatanın kefareti olacaktır. Bir güzel insan hastalanmış da ismini vermeyeyim, büyüklerimizden ve ziyaretine gelenler işte efendim hocam sabredin inşallah hastalığınız günahlarınıza kefaret olur. Gelen böyle diyormuş. Öyle ya hani hastalıkta, musibette günahlara kefarettir ya. Adam demiş ki ya Allah'tan korkun demiş ya. Benim o kadar mı çok günahım var demiş ya. Yani Allah'ın bana vermiş olduğu bu hastalık benim manevi makamımı yükseltmeye sebep olamaz mı demiş yani. Değil mi? O zaman öyleyse bir hasta ziyaretine gittiğimizde sabret günahlarına kefarettir demek, yüzüne karşı söylemek biraz abes olsa gerektir. Demek kırılabilir yani. Ya demek ki ben o kadar büyük günahkarım öyle mi? Ama ya kardeş sabret, bu Allah'tan geldi. Allah'ın izniyle sabredersen makamın yükselecek inşallah. Bak ne güzel, daha beterini vermemiş Cenab-ı Allah sana. Ve sabredeceksin, bunda ne var gibisinden onun sıkıntılarına destek olmak lazım. İfadelerimize çok dikkat etmemiz lazım. Evin direği yıkıldıysa, Bir başkasını suçlamadan evvel en son hangi bankadan faizli kredi çektiğine bak. Bir Züleyha'ya yenik düştüysen, vaktiyle Yusufluk iddiasıyla kaç yerde cana sattığını, caka sattığını, nefsine yenik düşmüş kaç kişiyi kınayan bakışlar attığını hatırla. Malına ziyan geldiyse o malı kimden esirgediğini sorgula. Ben bu kadar diyeyim, sen çoğalt. Genişlet, derinlet. Fakat şunu sakın unutma. Her ne şer gelirse başa, bil ki Rabbinden ikaz, Hak Teala zulmetmez, bak gör sendedir maraz. Namazını dosdoğru kılmayı, namazını dosdoğru kılmayı, Allah'ın sınırlarına riayet etmeyi ve kardeşler bakın bu Allah'ın sınırları, şer'i şerif sınırları, bu hudutları aştığımız zaman zaten her türlü musibet, bela, kapı aralanmış demektir. Aralanmış değil, sonuna kadar açılmış demektir. Şer'i hudutlar dışına çıkan insanlarda her zaman başlarından bela eksik olmaz ve onlarda sabır da olmaz zaten. Namazını dosdoğru kılmayı, Allah'ın sınırlarına riayet etmeyi ve kimselerin ahını almamayı şiar edinenler de sıkıntılarla sınanabilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, Allah dostlarının, sahabe-i kiramın başına bir sürü sıkıntılar gelmedi mi? Bunlar da sınanabilir. Lakin o kimseler derdi deva, cevri cefa bilen, hoştur bana senden gelen diyebilen Allah dostlarıdır bunlar. Onların yaşadığı sıkıntılar kulluk derecelerinde terfi etmeleri içindir. Evet kardeşler, Allah onların derecelerini yükseltme muradına eğer muradı etti ise Allah onlara sürekli musibet, sürekli musibet, sürekli musibet ve onlar da sürekli sabır, sürekli sabır, sürekli sabır. Geleni değil, gelenin gönderildiği yere bakarlar onlar. Bu geleni kim gönderdi? Mevla gönderdi. O zaman başım gözüm üstüne diyorlar ve makam üstünde makam atlıyorlar kardeşler. Onun için dünyada öyle dert edindiğimiz küçük kırıntılar var ki, öyle küçük kırıntılar var ki dünyamız yıkıldı zannediyoruz. Ama Allah dostlarında öyle sıkıntılar var ki, öyle sıkıntılar var ki yüz ifadeleri değişmiyor, kaşları dahi çatılmıyor. Çünkü biliyorlar, biliyorlar ki onu gönderen odur.
Ey lütuf ve kerem sahibi Rabbimiz! O güzellerin yanından, yamaçlarından ve gönüllerinden bizi ayırma ya Rabbi. Senin sevdiklerini bize de sevdir ya Rabbi. Senin sevdiklerin bizi de sevsin ya Rabbi. Ya Rabbi bizi de sevdiklerinin katına kat ya Rabbi. Cenab-ı Allah cümlemizi gelecek olan musibetlere sabır gösteren, sabrın da en güzelini gösteren kullarından eylesin. Allah cümlenizden razı olsun. Geceniz hayır olsun inşallah. Sorusu olan var mı bilemiyorum. Geçmişlerimizin ruhu için, bilhassa Allah rızası için bir Fatiha, 3 İhlas-ı Şerif okuyalım inşallah.